Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta hesabımın içerisinde görmüş olduğunuz gibi yetmiş iki bin elmas var. Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim ve bugün oyundaki en pahalı üç tane süper ender karakter hangisi bunu bulacağız. Önceki bölümlerde en pahalı efsanevi, gizemliyi, destansıyı ve enderi bulmuştuk. Geriye sadece süper ender bölümü kaldı. Yani serinin artık son bölümü bu. Son bölümün şerefine şu anda videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Son bölüme şöyle bir bin like yapalım bence. Kanalımı da izlemekten keyif alıyorsanız arkadaşlar kanalı takip etmeyi unutmayın diyorum. Bu serideki amacımız, eğer ilk defa izliyorsanız söyleyeyim. Süper ender karakterleri satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra on bir seviye yapıyoruz. Yıldız gücü, aksesuar, eşya her şeyini satın alıyoruz. Daha sonrasında markete geçiyoruz. Katalogdaki her şeyini satın alıyoruz ve bakıyoruz en pahalı süper ender karakter hangisi olacak. Şimdi karakterlerin hepsini ben satın aldım arkadaşlar zaten. Yani yetmiş dokuz elmas hepsine en son ekleyeceğim. Şöyle Jessie ile birlikte başlayalım bakalım yetmiş iki bin elması bitirebilecek miyiz? Ben onu da merak ediyorum. Karakterimi on bir seviyeye getirdim. Hızlı bir şekilde aksesuar, eşya, yıldız gücü ve hiper şarjını da satın alacağım. Süper enderlerin bazılarında hiper şarj var, bazılarında yok. Hatta çoğunluğunda genel olarak yok arkadaşlar. Şimdi bu arada eşyanın bir tanesini ücretsiz aldığımız için Jessie'ye en son bir yüz elmas ekleyeceğim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yani Jessie'ye toplamda hem karakteri satın alma hem de görmüş olduğunuz bir tane ücretsiz eşya için yüz elmas, yani toplamda yüz yetmiş dokuz elması ekleyeceğim. Onların hepsini ben not alıyorum zaten. Şöyle diğer yıldız gücümü de satın aldım ve hiper şarjımı da beş yüz elmasla satın aldım. Burada tamamen karakteri maxlamış olduk. Hızlı bir şekilde markete geldim ve Jessie'nin kostümlerini almaya başlıyorum. Bakalım Şövalye Jessie'yi aldım. Çünkü orada Kara Şövalye Jessie'yi gördüm. Ka- Kara Şövalye Jessie'yi direkt alamıyoruz. Evet hocam, bu otuz dokuz elmasmış bu arada. Vay, peki. Bunu bilmiyordum bu arada. Bunun böyle bir elmas fiyatına satıldığını bilmiyordum. Yani normalde renk seçenekleri kırk dokuz oluyor ama bu destansı kostüm olduğu için muhtemelen arkadaşlar böyle bir fiyatlandırma varmış. Ya belki de siz biliyordunuz, ben bilmiyordum, öyle söyleyeyim. Altın kostümü hızlıdan bir alalım. Burada yeni kostümümüz Skadi Jessie kostümü de var tabii ki. Öyle bir durumda var. yüz doksan dokuz elması buradan verip bunu da alıyorum. Test hesabının içerisindeyiz tabii ki. Yeni kostümler de var. Taniki Jessie'yi aldım. Jessie bu arada iddialı bir karakter ya. Hiper şarjı da vardı bunun. Gerçekten evet, pahalı olabilecek bir karaktermiş şu an. Onun farkına vardım. Kostümleri çok da ucuz değil yani. Bakalım Jessie nasıl bir sıralamada olacak merak ediyorum. Şöyle hemen sıradan Ender ve Destansı rozetlerimizi alalım arkadaşlar. Böyle sıradanlar dokuz, Enderler on dokuz, Destansılar da otuz dokuz elmas. Yani destansıların fiyatı pahalı evet, ama şöyle bir durum var. Zaten hepsinde üç tane sıradan, iki tane Ender, üç, üç tane destansı oluyor. Bu yüzden Bir fark oluşturmuyor bu. Jessie için toplamda yedi bin sekiz yüz elmas harcadım arkadaşlar. Tabii ki karakter maliyetini ve eşya maliyetini ekledim. Üstüne yüz yetmiş dokuz elmas konulmuş hali tam olarak yedi bin sekiz yüz yapıyor. İkinci olarak geldim Dynamike karakterine. Hızlı bir şekilde bir on bir seviye yapayım. Dynamike'ımız on bir seviye oldu. Bakalım, bu da yine aslında bayağı bir kostümü olan bir karakter ama şimdi ne kadarı dönemsel, ne kadar oyun içerisinde satılıyor. Jessie kadar var mı şu anda bilmiyorum. Ama Jessie'den bir eksiği var şu anda. Eksik bir yanı var. Destansı bir eşya vardı değil mi Jessie'de? Evet, şu anda Dynamike'da öyle destansı bir eşya yok. Oradan bir tık geride kalacak. Ama onun dışında yine hiper şarjı olduğu için bu da iddialı karakterlerden bir tanesi. Kostüm durumuna bağlı yani birazcık durum. Bakalım. Karakteri tamamen şu anda maxladık. Her şeyini aldık. Evet, katalog kısmına geldiğim zaman da bu şekilde pahalı kostümler var bu arada. Evet, pahalı kostümler var. Yani Jessie'deki kadar aşağı yukarı bir kostüm var ama hepsi pahalı abi. Bir dakika, yüz kırk dokuz dışında bir kostüm yok mu ya karakterde? Evet, Dynamike yani aradaki farkı kapatabilir. Efsanevi falan da var. Jessie'yi geçebilir gibi duruyor şu anda. Yani sevilen bir karakter olduğu için genelde sevilen karakterlere daha fazla kostüm getirebiliyorlar. O yüzden aslında Dynamike'a çok da bir şaşırmamak lazım. Elmaslar gelsin bakalım. Elmasları yapıştıralım şöyle. Robo Mike'ımızı aldık. Şöyle gümüş olanı da alacağım. Süper Ender'lerin de yine bayağıdır oyunda olduğu için, tabii ki yeni bir Süper Ender karakter olmadığı için muhtemelen altın ve gümüş kostüm hepsinde vardır diye düşünüyorum. Olmayan var mı? Varsa artık onu da bugün bu videoda görmüş olacağım. Son olarak Tengu Mike kostümünü de aldım. Şimdi gelelim rozetlerimizi almaya. Hocam dokuz, on sekiz, yirmi yedi elmas buna verdik. otuz sekiz elmas hemen bir enderlere verelim. Şöyle yüz on yedi elmasla destansı olanlara verelim abi. üçü toplam tabii ki. Ve son olarak da sprey. Aa, spreyde iki tane var. Evet, bir tane artı olarak sprey geliyor hocam. Güzel. Her şeyini satın aldık şu anda. Evet, Dynamike için toplamda sekiz bin yüz on dokuz elmas harcadık. Yani Jessie'nin bayağı bir üstüne çıkmış oldu şu anda. Sırada Tick karakterimiz var. Tick karakterini hızlı bir şekilde maxlayalım. Karakterimi on bir seviye yaptım hemen. Aksesuarlarını ve yıldız gücünü, eşyasını alacağım. Görmüş olduğunuz gibi hiper şarjı yok bunda ama evet, gizemli bir eşya var diyecektim. Ama yani bir hiper şarj tabii ki değil arkadaşlar. Yani kostüm konusunda da eğer bir tık iyi değilse Jessie'ye bile yetişemez diye düşünüyorum. Artık onu da göreceğiz. Şöyle bir karakterimizi hızlıdan maxlayayım. İkinci yıldız gücünü aldım. Şuraya da şöyle son eşyamızı almış olalım. Evet, kataloğa girdiğim zaman yani olan kostümler yüz doksan dokuz, yüz kırk dokuz iyi güzel ama yani hocam az kostüm var. Az kostüm olduğu için şu anda Tick'in çok da bir Jessie'yi geçme şansının olduğunu düşünmüyorum. Dynamike'a zaten yaklaşamayacak bile. Hocam şöyle bir yüz kırk dokuz elmas Shoki Tick'e de verdim.
B T yirmi bir kostüm bu da. Buradan şöyle gümüş ve altını da alalım. Gümüş altın şu anda hala hepsinde var. Şöyle altını da bir aldım. iki bin beş yüz elmas verdik buradan. Artık geriye spreylerimiz ve rozetler kaldı. Spreylerimiz dedim de aa iki tane sprey varmış bu arada. Harbiden spreylerimizmiş. Benden dolayı görmüyorsunuz siz ama birazdan <laughs> göreceğiniz, tıklayacağım. Şu rozetleri bir alalım hızlıdan. Şöyle destanslar da gelsin. Gel hocam sen de otuz dokuz elmas ve son özel rozetini de buradan aldım. Birinci spreyimiz bu şekilde. Bu da ikinci spreyimiz. Bunu da yine aldım. Her şeyini yine satın aldık Tick'in. Tick için toplamda yedi bin yüz elli iki elmas harcadım. Yani şu an inanılmaz bir şekilde sonuncu. Geldim sekiz bite. sekiz bitimizi hızlıdan bir on bir seviye yapayım ben. Karakterim on bir seviye oldu. Hızlı bir şekilde hocam aksesuarımızı, eşyamızı ve yıldız gücümüzü alalım. Bunda yine hiper şarj yok. Güzel bir tane destansı eşyası varmış en azından. Yani kar kardır abi. Şu anda öyle duruyor. Şöyle yüz elli elmas bize yani bir kostüm daha varmış gibi karakter hissettirebilir. Şöyle ikinci yıldız gücünü de aldım. Son eşyamızı da buradan yüz elli elmas vererek alıyorum. Karakterimizi tamamen maxladık. Katalog kısmına girdiğim zaman maşallah bu arada. Aa bak normalde aslında oyun içerisinde yok ama şimdi bilemedim bak bunları alsam mı almasam mı? Oğlum virüs sekiz bit de var, antivirüs sekiz bit de var. Yani olanı alacağım dediğim için şu anda almam lazım ya. Almazsam bir tık saçma olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de antivirüs sekiz bitti de alalım. Bayağı bir elmas gitmiş oldu şu an ya. üç tane kostüme zaten yedi yüz elli elmas vermiş olacağız. Yani virüse verdik, antivirüse verdik. Bu da yüz elli. Harbiden yedi yüz elli elmas. O zaman sekiz bit biraz şey yani böyle iddialı olabilir şu anda. Harbiden iddialı olabilir. Şöyle gümüş ve altın kostümümüzü de hızlıdan bir alalım. Altın kostüm de gelsin. Yani tek dezavantajı o zaman hiper şarjının olmaması oldu. Onun dışında herhangi bir dezavantajı bulunmuyor kostümün. Şöyle hemen hop dokuz elmas. Şöyle on dokuz elmas enderlere. Şöyle destansları da alalım hemen. Gel hocam sen de. Bunun sesi çok güzel bu arada. Şöyle bir de spreylerimize bakalım. Yine iki tane spreyi bulunuyor bunun da. Tamam, ikisini de bir alalım. Evet, her şeyi şu an satın aldık. Evet, sekiz bitin hesabını yaptım. Yani her ne kadar o kadar kostüm olsa da yedi bin dört yüz elli bir elmas harcamış olduk. Jesse'yi bile geçemedi şu anda yani. Hani o kostümleri almış olmamız gerçekten bir şey değiştirmedi. Sadece tiki geçti. Sırada Rico karakteri var. Hızlı bir şekilde Rico'yu bir maxlayalım. Rico'm on bir seviye oldu. Bunda da yine bu arada sanki destansı bir eşya vardı ama yani görmüş olduğunuz gibi yine hiper şarjı olmayan bir karakter. Hocam şöyle geri kalan her şeyini bir satın alalım ki hepsi eşit bir şekilde yarışabilsin. Şimdi sen de gel. Kral sen de gel. Şöyle yıldız gücüne geçelim.
Evet, şu ikinci yıldız gücünü alayım. Son eşyamızı da şuradan yine aldım. Katalog kısmına geldiğim zaman yani güzel kostümler var aslında. Yani pahalı kostümler var Rico'da şu anda, öyle gözüküyor. Ama yine hiper şarj olmadığı için Jessie'ye yaklaşabileceğini düşünmüyorum. İlk üçe girebilir mi bilmiyorum. Hiper şarjı e, karakter kesin vardır. Onların ilk üçe oynaması daha olağan gibi duruyor şu anda. Öyle bir durum var yani. Rico'nun ilk üçe oynayabileceğini düşünmüyorum. Her ne kadar dediğim gibi kostümleri şu anda yüz elli yüz elli olsa bile oynayamayabilir. Gümüş kostümünü aldım. Şöyle altın kostümünü alayım. En sonunda da ateş böceği Rico kostümünü de alalım hocam. Sen de gel. Evet, bir tane yetmiş dokuz elmaslık sadece bu varmış. Bunu da buradan almış olduk. Şimdi rozetlerimizi ve spreyi de alalım. Sprey iki tane değil. Bu sefer tek sprey var. Tamam. Böyle bir rozetler bir gelsin hocam. Destansıları da bir çakalım. Şöyle iki. Şöyle de üç. Özel rozeti güzelmiş bu arada bak bunun. Vay. Bunun özel rozetini bilmiyordum ben. Vallahi hoşuma gitti şu an bir. Evet, her şeyi yine satın aldım. Rico için toplamda yedi bin üç yüz otuz bir elmas harcadım. Yani sekiz bitim bir tık altında kaldı. Sırada Daryl karakterim var. Karakteri hemen hızlıdan bir maxlayalım. Karakterim on bir seviye oldu. Şimdi gelelim şöyle aksesuarlarımız, yıldız gücümüz ve eşyamızı almaya. Aksesuarları aldık. Oo, destansısı da yok. Hocam hiçbir şey yok. Kostüm olarak da Daryl bu arada hani dönemsel eski kostümler var. İyi güzel de onlar satılmıyor ya zaten. Baya bir problem. Daryl şu an sanki sonuncu olabilir gibi. Emin değilim ama sanki bir sonunculuk potansiyeli şu anda bir Daryl'da gördüm. Evet, yani dediğim gibi az kostüm var da olan kostümler ucuz kostümler değil en azından diyeceğim de bir dakika, maskot Daryl süper enderdi değil mi ya? Evet abi, bu da yetmiş dokuz elmas ki. Yani kostümleri de ucuz arkadaşlar. Şu an Daryl sanki son sıraya yerleşecek gibi duruyor. Ne destansı eşyası vardı ne hiper şarjı var. Kostüm olarak da çok zayıf duruyor. Daryl sonuncu olabilir. Daryl sonuncu olabilir. Bakalım Tick'i geçebilecek mi? Tick'e yedi bin yüz elli iki elmas harcamışız. Şu anda Daryl'ı toplayalım bir ve bakalım ne kadar elmas harcayacağız. Şöyle rozetlerimi bir alayım. En sonda spreye alıp olayı bir bitirelim. Şöyle otuz dokuz elmas, otuz dokuz elmas. Sen de gel otuz dokuz elmas. Son spreyimi de satın alıyorum ve Daryl'ın her şeyini satın almış olduk. Tam da dediğim gibi oldu. Daryl için toplamda altı bin sekiz yüz seksen üç elmas harcadım. Yani Daryl şu anda sonuncu sırada. Sırada Penny karakteri var. Hızlıdan Penny'yi bir maxlayayım. Penny'miz on bir seviye oldu şu anda. Şöyle aksesuarlarını alarak yoluma devam ediyorum. Karakterimi tam anlamıyla maxlayabilmek için. Güzel. Bunun da yine bir tane destansısı var. Yani destansıyla beraber Daryl'ı geçebilir. Bakalım Tick'i geçebilecek mi bilmiyorum. Şimdi bu da öyle acayip iddialı bir karakter değil. Çünkü kostümleri yine eski olduğu için Markette bulunmaz yani. Kaçakçı Penny yoktur. Onun dışında ne bileyim Elf Penny yoktur. Neyse bakalım, maxladık şu an. Yani dediğim gibi hocam market bayağı bir boş bu. Oğlum bu Daryl'dan bile daha kötü lan şu an. Hani kostüm sayısı sanırım ikisinde de altı altıydı yani iki sıraydı ama şimdi bunlar çok ucuz şeyler. Bayağı ucuz şeyler. Daryl'ı şu an geçersek destansı eşya aldık ya, belki ondan geçeriz. Geçemeyebiliriz şu an. Hiç emin olamadım. Penny şu an hani sonunculuğa veya sondan birinciliğe bir göz kırptı yani. Gümüş kostümünü de aldık. Şöyle altın kostümünü de alayım. Bütün kostümleri bu şekilde satın almış olduk. Üstüne bir de rozetlerimi alayım. Rozetten sonra da hemen spreyimi çakıp Penny'nin de olayını bitirmiş olalım. Şöyle ikinci ender rozet. Şöyle üç tane destansımızı alalım hemen. Hocam ikincisi de gelsin. Üçüncüsü de gelsin. Şimdi spreyimi de alıyorum ve her şeyimi bu şekilde satın almış oldum. Penny için toplamda altı bin dokuz yüz on üç elmas harcadık. Yani Daryl'dan otuz elmas daha fazla. Hocam harbiden destansı eşya Penny'yi kurtardı. Ve geldim Carl karakterine. Carl karakterini de bir hızlıdan maxlayalım. Karakteri on bir seviye yaptım. Hızlı bir şekilde şöyle aksesuarlarımızı, her şeyimizi bir alalım. Yine hiper şarjı olmayan bir karakter. Sanırım geriye sadece Jackie karakteri mi kaldı hiper şarjı olan? Ya bunda yine destansı eşya da yok. Bu da yine hocam baya bir bu kafada bakınca, yani maxlama kafasında bakınca baya bir boş kalıyor diğerlerine göre. Şöyle bir iki yüz elmas daha verdim. Şu eşyayı da seçelim. Katalog kısmına geldiğim zaman yani kostüm olarak bir tık daha dolu gibi duruyor. Ama şimdi o doluluk biraz içi boş bir doluluk. Neden dersen bak yetmiş dokuz elmaslık aldım, üstüne yirmi dokuz elmaslık aldım. Yani üstüne al yine yetmiş dokuzluk aldım. Ucuz kostümler satın alıyorum şu anda yani kısaca. Leonard Carl geldi. Evet, motor, motorcu Carl'ımız yüz kırk dokuz pahalı bir kostüm. Brawl Pass kostümüydü bu zaten. Şimdi şöyle bin elmas gümüş kostüme de verdim. Son olarak da altın kostümümüze iki bin beş yüzü yapıştırıyorum. Hocam artık geriye sadece Sultan Carl kostümü kaldı. Bunu da buradan yüz elli elmasa satın almış olalım. Geriye sadece rozet ve sprey kaldı. Hemen onları da alacağım. Bu arada iki tane spreyi var karakterin. Yani on dokuz elmas on dokuz elmastır şu an. Yani sonuncu olmaması için bunlar çok önemli hocam. Şöyle destansıyı bir aldım. İkinci destansı, üçüncü destansı. Şu iki spreyimi de bir alayım. İkincisi de bu şekilde her şeyi yine satın aldım. Carl için toplamda yedi bin on elmas harcadım. Bu da yine son sıralarda. Şimdi sırada Jackie karakteri var. Jackie'yi hemen bir on bir seviye yapayım. Karakterim on bir seviye oldu. Şöyle hızlıdan hemen aksesuar, eşya, yıldız gücü ve en önemlisi hiper şarjımızı da satın alalım. Destansı eşyamız da var. Yani hiper şarjlı karakterler ilk, ilk üçe kafayı attı gibi duruyor şu anda. Bence Jackie de yine ilk üçe girer. Çünkü kostümleri de vardır yani. Bu da yine eski bir karakter. Yani gerçi hepsi eski karakterdi de.
Yani Jackie'den bir şeyler çıkar abi. Jackie şu an ilk üçe girer gibi geliyor. Birazdan göreceğiz. Şöyle hiper şarjını da bir satın alayım. Karakterimizi tamamen maxlamış olduk şu anda. Katalog biraz boşmuş şimdi yani. Evet ya ilk üçe girebilir ama üçüncü sıradan girebilir gibi duruyor şu anda. Girmeyebilir belki, bilmiyorum artık göreceğiz yani. Destansı eşya da vardı ama şimdi girmeyebilir de diyemiyorum. Girer herhalde ya. Girer. En kötü dördüncü falan olur yani. Şöyle yüz kırk dokuz elmas. Ultra sondajcı Jackie'yi de aldım. Şöyle bir de gümüş ve altın kostümümüzü hızlıdan alalım. Sanırım iki tane sprey vardı yanlış görmediysem. Bir bakayım mı? Evet, iki tane sprey var. on dokuz elmas da oradan yine kar kardır yani, bir şekilde geliyor Jackie'de şu anda. Hemen rozetlerimizi de bir alalım. Şöyle ikinci, üçüncü, şöyle ender bir, ender iki. Şöyle destansıları da alalım. Şöyle üçüncüyü de hemen bir alıyorum. Ve son iki spreyimi de alıyorum. Jackie'deki her şeyi satın almış olduk şu anda. Jackie için toplamda yedi bin beş yüz iki elmas harcadık. Yani tam dediğim gibi üçüncü sıraya oturmuş oldu. Son karakterimiz Gaz'a geldim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıdan bir on bir seviye yapayım. Karakteri on bir seviye yaptım. Hızlıdan şöyle eşyalarımız, aksesuarlarımız ve yıldız güçlerimizi alalım. Eşya ekstra yok. Tamam, bu gazdan da pek bir hayır yok hocam. Yani ne hiper şarj var, ne bir tane eşya var. Bunun hocam kostümü de zaten bir tane dönemsel yok hocam, cacık. Bu birazcık cacık gibi duruyor arkadaşlar. Sonlara yine kapak atabilecek bir karakter gibi duruyor Gaz. Göreceğiz şimdi. Aynen bak kostümleri ne kadar ucuz abi. yirmi dokuz elmaslık kostüm var. yetmiş dokuz elmaslık kostüm var. Spreyin var mı bari? Sprey de yok bu arada. Bir tane sprey. Ya bir sprey zaten her karakterde var. E, rozetten de bir şey değişmiyor zaten. Gaz sanırım sonuncu olacak yani, bilmiyorum. Daryl'ı geçebilir mi? Daryl altı bin sekiz yüz seksen üç. Herhalde Dar-, Daryl'ı geçemeyecek ya. Ama yani yok yani getirmemişler karakterini. Ka-, Gaz ne yapsın abi? Gaz'ın yapabileceği bir şey var mı? Yani gaz diyeceğim. Zor tutuyorum kendimi. Bir gaz diyemedim ya. Evet şöyle enderleri de bir alalım hocam hızlıdan. Şöyle destansıları da bir alalım. Son karakterimizin bu arada elmas da bitiyor şu an ha. Gördünüz mü? Elmasın da dibine geldim. Son spreyimi de aldım. Gazın şu anda her şeyini almış olduk. Gaz için toplamda altı bin altı yüz on dört elmas harcadık ve sonuncu oldu arkadaşlar. Hemen size sıralamayı söyleyeyim. Dynamike sekiz bin yüz on dokuzda birinci, Jesse yedi bin sekiz yüzde ikinci, Jackie yedi bin beş yüz iki ile üçüncü, sekiz bit yedi bin dört yüz elli bir ile dördüncü, Rico yedi bin üç yüz otuz bir ile beşinci, Tick yedi bin yüz elli iki ile altıncı, yedinci Carl oldu yedi bin on ile, sekizinci Penny altı bin dokuz yüz on üç, dokuzuncu Daryl altı bin sekiz yüz seksen üç, onuncu da Gaz karakteri altı bin altı yüz on dört elmas harcadık. Videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.